Yeni bir haftalık dozdan herkese selamlar. Bu hafta yine bomba gibi teknoloji konularını ele alacağız. Eşim teknoloji konularını bana söyleyecek ve ben de gündem hakkındaki yorumlarımı sizlere aktaracağım. Gelin dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan ilk gündemimizle başlayalım.
Gündemimizde daha önce de ele aldığımız Xiaomi'nin yeni işlemcisiyle ilgili haberimiz var. Yine detaylar sende.
Konu özelinde haftalık dozda yine Xiaomi'nin kendi işlemcisini ürettiğiyle alakalı, bununla alakalı çalışmaları yaptığında defalarca haftalık dozda dile getirmiştik. Resmi olarak Xiaomi'nin CEO'su kendi ürettiği işlemcisini duyurdu. İşlemcinin adı da xring 01 adını taşıyor. Yine işlemciyle alakalı detayları zaten geçtiğimiz haftalarda vermiştik. Çıkan sızıntılar bunu doğrulan nitelikte. TSMC'nin 4 nanometrelik üretim sürecinde geliştirilen, üretilen bir işlemci karşımıza gelecek ve 8 çekirdekli bir işlemci olduğunu da zaten daha öncesinde de belirtmiştik. Xiaomi'nin buradaki asıl hedefi küresel teknoloji pazarında emin adımlarla yoluna devam etmek istiyor. Rakiplerine de baktığımızda Apple, Google gibi diğer ürünleriyle beraber de kusursuza yakın bir deneyim bizlere sunmak istiyor. Yani burada Apple, Google'dan biliyorsun bir ekosistem yarattığımız zaman çok basit bir şekilde laptopla, telefonla, iPad'le, kulaklıkla, saatle anında eşleyebiliyoruz. Xiaomi'nin burada kendi işlemcisini üretmedeki amaçların başında da bu olay geliyor. Kendi laptopu var. Kendi laptopunda kendi işlemcisini kullanabilir. Telefonlarda kullanacak. Saatlerdeki çipi kendisi üretiyor bazı noktalarda. Bununla beraber kulaklık, hatta Xiaomi'nin kendi aracı da var. Bunlarla beraber anlık olarak bütün ürünleri bu işlemci sayesinde de birbirleriyle çok basit bir şekilde haberleşebilecek. Xiaomi bu yonga setini, ilk işlemcisini Xiaomi'nin 15S modelinde kullanacağını söylüyor. Kuvvetle muhtemeldir ki büyük ihtimalle ilk olarak bu telefonda göreceğiz. Bu işlemciyle alakalı da Mayıs ayının sonlarında bir tanıtım yapması da bekleniyor. Dolayısıyla hangi telefonlarda, hangi platformlarda kullanılacağına dair tüm detayları da etkinlikte de görmüş olacağız. Tabi buradaki asıl detay, tekrar tekrar bu habere yer vermemizdeki detay tamamen Xiaomi'nin CEO'sunun artık resmi olarak bu işlemciyi duyurması oldu. Xiaomi evet emin adımlarla kendi işlemcisini kendi yonga setinde üreterek küresel pazara bomba gibi geliyor. Teknoloji dünyasına yön vermeye geldiğinde buradan da söyleyebiliriz.
Bir diğer gündem başlığımızda da dünyanın en ince telefonu var. Yine detayları senden dinliyoruz.
Telefonu Tecno ekibi üretmiş. Tecno Spark Slim olarak da tam olarak ismi geçiyor. Bununla alakalı da en büyük detay tabii ki de dünyanın bu zamana kadar üretilen en ince telefonu. Bildiğin kağıt gibi, A4'ten biraz kalın. Tabii burada biraz abartıyorum ama gerçekten çok ince bir telefon olmuş. Önümde de görseller var. Büyük ihtimalle bunu izleyicilerimizle de paylaşırız. Telefon inanılmaz incelikte. 5.75 mm bir kalınlığı var. 145 gram da ağırlığı bulunuyor. Telefonun gövde tasarımına baktığımızda alüminyum ve paslanmaz çelik malzemeler bir arada kullanılmış.
Tabii aynı zamanda ama geri dönüştürülmüş malzemeden de olmuş ama benim aslında merak ettiğim şöyle bir şey var. Yani içerisinde 5200 miliamperlik bir batarya var. Nasıl sığdırmışlar ki o incelikte? Nasıl olmuş yani?
Haberi okuduğumda benim de teknik özelliklerine baktığımı en çok dikkatimi çeken olay oydu. Bu incelikteki, bu ebattaki 6.78 inçlik, bu arada telefonda da bir ekran var.
Küçük bir telefon değil ama bu incelikteki telefona 5200 mAh'lik bir bataryayı sığdırmak gerçekten bir arge, bir mühendislik işi. Tecno ekibini burada gerçekten takdir ediyorum. iPhone'lara baktığımızda, iPhone'ları ele aldığımızda dev gibi telefonların içerisinde 4500 mAh'lik bataryaları görürken bu incelikte bir telefonun içerisinde 5200 mAh'lik bir bataryayı sığdırmak gerçekten mühendislik harikası. Ben bataryasını bu incelikteki bir telefona göre çok çok daha düşük seviyelerde bekliyordum ama Tecno ekibi gerçekten burada eli öpülesi bir iş başarmış. Telefon da yine burada 45 wattlık bir hızlı şarj desteğini de sunuyor ki yine sektöre baktığımızda şu anki teknoloji tarafında güzel bir hızlı şarj değeri. Telefonun önemli teknik verilerine baktığımızda da 3D kavisli 6.78 inçlik bir AMOLED ekran görüyoruz. 144 Hz'de bu panelin yerineme oranı bulunuyor. Arka tarafta 50 megapiksellik ana kamera, ön tarafta da 13 megapiksellik kamerayı görüyoruz. Telefonun özellikleri, teknik detayları beni heyecanlandırdı. Özellikle son zamanlarda çok ince telefonları da artık telaffuz edilmeye başlandı markalar tarafından ve biz de çok sık duymaya başladık. Apple'ın 17 serisiyle böyle bir hamlesi olacak. Samsung'dan böyle bir hamle geldi. Tecno'dan dünyanın en ince telefonu geldi gibi, hatta Oppo'nun da bu tarz ince bir telefon çalışması da bulunuyor. Dolayısıyla baktığımızda büyük ihtimalle telefonlarda çok fazla yenilik yapılmadığı için ince, dünyanın en ince telefonlarını, ince ebatlı telefonları önümüzdeki yıllarda büyük ihtimalle görmeye de başlayacağız.
Peki sence Türkiye pazarında böyle güzel bir yer edinebilir mi? Çünkü çok artık dediğin gibi alternatifler de mevcut.
Şöyle ki dünyanın en ince telefonu olması sebebiyle ülkemizde büyük bir ilgi görebilir. Ama tabii Tecno markasının burada teknik servisi, satış sonrası desteği bizim ülkemizde çok kıymetli bu tarz girişimler, oluşumlar. Bir markadan telefon alıyorsun, sonrası görünmezse, sonrası tamamen kapalı bir karanlık odaysa kimse o markayı tercih etmeyecektir. Yakinen de Tecno'nun burada satış sonrası ve garanti tarafındaki sürecini de bilmiyorum açıkçası ama tabii telefon kağıt üzerinde ilk ele aldığında büyük ihtimalle o incecik hattıyla herkesi büyüleyecektir. Telefonun Türkiye pazarında da satılacağı söyleniyor. Büyük ihtimalle bu telefonu ülkemizde de göreceğiz. Bununla beraber fiyatı hakkında da henüz net bir bilgi yok. Onu da yine izleyicilerimize de paylaşayım.
Sırada Arapları en çok ilgilendiren haber altın kaplı Asus'un RTX 5090 ROG modeli var. Yine detaylar sende.
Bu haberi yanılmıyorsam geçen hafta da teknolojikampusu.com web sitemizde haberinde paylaşmıştık. Tabii bu haftaya kısmet oldu. Her hafta haftalık dozu çektiğimiz için bugünkü gündemimize konu olacak. Tasarımı tam Arap motiflerini andırıyor. Zaten Arap, Orta Doğu'daki ülkelerin birkaçına satılacak. Bizim ülkemizde bu ekran kartı satılmayacak. Sen de biliyorsun Arap deyince şatafat, altınlar havada uçuyor, elmaslar vesaire. Bu ekran kartını da Asus bence güzel pazarlamış. Yani Orta Doğu tarafında bu tarz gösterişli kartlar Arap dünyasına bence hitap edecektir. Zaten az önce de belirttiğim gibi kartın üzerinde Arap motiflerini, Arap detaylarını da görüyoruz. Kartta 6,5 gram 24 ayar altın kullanılmış. Soğutma bloğuna irili ufaklı komponentlerin arasına sıkıştırmışlar altın görüntüsünde. Ben beğendim. Sadece ekran kartındaki altın kaplamanın değeri 700 dolar. Ekran kartının fiyatı da en yüksek olarak yanlış hatırlamıyorsam Birleşik Arap Emirlikleri'nde 10.700 dolara kadar çıkıyor. Suudi Arabistan'da 7-8 bin dolar bandında ama 10.000 doların üzerinde bir ekran kartıyla karşı karşıyayız. Yani ben orada yaşasam, durumum da iyi olsa ki büyük ihtimalle oradaki insanların birçoğunun durumu da iyidir. Yani tam bir koleksiyonluk kart aslında. Alacaksın, evet bunu kullanacaksın. 6090 çıkana kadar bunu kullandıktan sonra vitrine güzel bir yerde saklayacaksın. Çünkü bu zamana kadar yapılmış en niş çalışmalardan birisi bu arada. En gösterişli, özellikle RTX 5090 gibi dünyanın en güçlü ekran kartlarından bir tanesi olması sebebiyle de bence evin içerisinde güzel bir hava katacaktır. Güzel de bir koleksiyonluk kart alacaktır. Yani bizim gibi Araplar gidip de ben bunu satayım, 6090 çıktığında da 6090 alırım, arasındaki farkı veririm, daha az cebimden para çıkar hesabı yapmıyorlardır. Ben de orada oturan bir Arap şeyhinin oğlu veya yeğeni olsam alıp kullanırım. Daha sonra kenarda bir çerçeveletirim, yani güzel bir kart. O dünyaya, o kesime hitap eden Asus'un güzel bir hamlesi olmuş. Fiyatı gerçekten dudak uçuklatıcı. Yani 11.000 dolarlık neredeyse bir ekran kartından bahsediyoruz. Ekran kartı sevenler için, bilgisayar sevenler için, teknoloji gündemini sevenler için de paylaşmak istedik.
Sıradaki gündemimizde Gigabyte'ın bembeyaz setup'ı var. Yine detaylar sende.
Benim gibi, senin gibi beyaz sistemi seven, hatta her evde bence mutlaka bulunması gereken bir beyaz bilgisayar setup'ını Gigabyte ekibi nihayet en azından benim hayallerimdeki bilgisayarı tamamen artık kanlı canlı sunmuş. Bu parçalar tamamen satılıyor. Yani böyle bir sistemi de satın alabiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Tabii büyük ihtimalle ülkemize gelmesi biraz zaman alacaktır. Anakart bembeyaz. Ekran kartı bembeyaz ki benzer ekran kartının RTX 5080'li modelini Aorus'un bu ekran kartını biz de teknoloji kampüsünde incelemesini yapmıştık. Burada RTX 5090 konumlandırılmış ama büyük ihtimalle Aorus'un 5080 ekran kartını da bu sisteme güzel bir şekilde entegre edebilirsiniz. Bembeyaz kasa, Gigabyte'ın kendi üretmiş olduğu kasa, bembeyaz sıvı soğutucu, bembeyaz anakart, bembeyaz RAM'ler ve en güzeli, en güzeli bütün kablolama anakartın arka tarafında. Yani bilgisayarın içerisinde sadece gördüğünüz üzere sıvı soğutmanın borularını görebiliyoruz. Onun haricinde bütün arka taraftaki bütün bileşenler, bütün o kablo karması portların anakartın arkasında olması sebebiyle her şey kasanın arka tarafına gizlenmiş.
O da beyaz.
Gigabyte bu setup'a komple Stealth Ice adını vermiş. Dolayısıyla marka model aratmak isteyenlere de yine buradan söyleyelim. Bu sistemde yalnızca AMD tabanlı anakart kullanılmış. Yani bir Intel sisteminiz varsa veya Intel odaklı bu setup'ı bembeyaz olarak kullanmak istiyorsanız maalesef şu anlık gerçekleştiremiyorsunuz.
AMD'nin yeni X870 ve B850 Yonga setlerine ev sahipliği yapıyor. Bunun yanında RTX 5090, yine Gigabyte'ın özel olarak geliştirdiği C500 Panoramic Stealth Ice kasası da bu setup'ta yer alıyor. Bu kasayla beraber de kullanıcılar tamamen 270 derecelik bir görüş açısına da sahip oluyor. Yani oturduğunuzda kasanın enine boyuna bütün parçalarına güzel bir şekilde de bakabiliyorsunuz, göz atabiliyorsunuz. Şunu da belirteyim, sadece Gigabyte kasalarıyla sınırlı kalmayan bu girişim Corsair, Fractal Design, Phanteks gibi önde gelen kasa üreticileriyle yapılan işbirlikleri sayesinde 20'den fazla modele de uyumluluk sağlıyor. Gigabyte burada güzel bir işbirliğiyle beraber diğer marka üreticilerine de bu tarz sistemler ürettirmiş, bu tarz parçaları da ürettirmiş. Toparlayacak olursam Gigabyte burada gerçekten güzel bir mühendislik örneği ortaya koymuş. Yani ben ve benim gibi birçok kişi bembeyaz sistem istiyor. Yani her şeyi alıyorsun, RAM uymuyor. Yani RAM'in bir tarafı siyah. Anakartın belli yerleri siyah kalıyor veya ekran kartının belli yerleri simsiyah kalıyor. Kablolamalar siyah olabiliyor. Bunu da güzel çözmüşler. Bütün portlar anakartın arka tarafında, kasanın arkasında kalıyor. Kablolar da görünmeyecek eğer bir siyah bir kablo varsa. Bununla beraber kasa üzerinde her şey bembeyaz. Umarım bu sistem komple Türkiye'ye geldiğinde de biz de bir inceleme şansı buluruz ve izleyicilerimizle de tamamen bu Gigabyte'ın bembeyaz sistemini de sizlerle de paylaşmış oluruz.
Sırada oyun severleri heyecanlandıracak bir haber var. PUBG'nin yaratıcısından yeni bir oyun var. Detaylar sende.
İsmi Prologue Go Wayback olarak geçiyor. PUBG'yi hiçbir şekilde andırmıyor. Onu tamamen söyleyeyim. Hayatta kalma türünü sevenler için yenilikçi ve derinlikçi bir deneyim sunan bir oyun. Dolayısıyla burada kullanıcılar da aslında yapay zekayı oyunlarda da bu noktada yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Çünkü oyuncular girdiğinde mesela haritada ilerliyorlar, hikayede ilerliyorlar. Güzel bir şekilde her şeyi topluyorlar. Öldüler veya kapattılar, tekrar oyuna girdiler. Harita bambaşka hale geliyor. Birbirinden eşsiz, tamamen derin öğrenmeyle geliştirilen haritalar karşımıza gelecek. Bu da sürekli heyecanı tetikte tutacak. Yani düşünsene, eskiden sen de biliyorsundur oyunlarda şey vardı. Öldün veya bilgisayarı kapattın veya işte sürekli aynı harita üzerinde oyun oynuyorsun. Artık ezberlemiş oluyorsun ve zorlukların nereden geleceğini biliyorsun. Bir sonraki leveli rahatlıkla geçebiliyorsun. Yani burada olay sürekli yeni bir harita. Yeni harita ile beraber de hiçbir zaman oyunun oradaki dinamiğini öğrenemeyeceksin. Canavar buradan geliyorsa bir sonraki yerden tepeden inecek, arkandan gelecek veya farklı haritalarla bu senaryolar bambaşka yere evrilecek. Yani güzel bir oyun olacaktır bu arada. Oyun şu an tamamen beta sürecindeymiş. Onu da belirteyim. Steam üzerinden de ilerleyen günlerde oyun duyurulacakmış. Herkese açık bir beta sürümüyle de Steam üzerinden yine deneme şansı da olabilecekmiş ama şu an tamamen kapalı beta sürecinde. Ben de gerçekten oyunu merak ediyorum. PUBG evreninden tamamen bağımsız bir çizgide ilerleyecek bu arada. Onu da tekrar tekrar belirteyim.
Biz severiz zaten seninle böyle oyunları. Kesin biz de bir deneyimleriz. Hatta belki videosunu bile yapabiliriz sonra.
Kesinlikle. Yani burada bireysel oyunu oynayabildiğimiz gibi arkadaşlarla da büyük ihtimalle çevrim içi bir multiplayer'li oyun deneyimini de sunacak.
Tabi oyunla alakalı çok fazla detay yok ama oyun duyurulmuş. İlerleyen günlerde oyunla alakalı da detay gelirse yine buradan izleyicilerimizle de paylaşırız.
Haberimizde Windows'tan çok güzel bir haber var. Windows 11'in sesli komut dönemi başlıyor. Yine detaylar sende.
Buradaki sesli komut herkesin de yakından bildiği, özellikle Apple'la hayatımıza giren Hey Siri. Burada da Microsoft Windows 11'e Hey Copilot sesli komut özelliğini getiriyor. Direkt Copilot anında ekrana bu komutla beraber düşecek ve yapay zeka asistanını da kullanabileceğiz.
Bana ismi biraz uzun geldi ya da böyle ne bileyim dilimiz yatkın değil diye herhalde. Hey Siri, Hey Copilot, bak düşün takıldım bile şimdi yani.
Evet, biraz uzun gibi çünkü Alexa'dan, Siri'den biraz daha ismi uzun gibi duruyor.
Evet.
Tabi burada Microsoft bu şekilde konumlamış. Dediğim gibi Copilot'ı açmamıza sağlayan bir sesli komut özelliği gelecek. Tabi bununla birlikte bilgisayarda internet erişimi olması gerekiyor ve yine girip Copilot'tan, ayarlardan sesli komut özelliğini de aktif hale getirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunlar olmazsa veya internetin yok, çalışmayacak sesli komut özelliği veya kapalı konumdaysa yine Copilot'ta sesli komut özelliğini deneyemeyeceksin. Ayarlardan girip sesli komut özelliğini açmak gerekiyor. Yani burada aslında şunu görüyoruz. Windows 11 ile beraber Microsoft ekibi yapay zekayı bu işletim sistemine tamamen entegre etmek istiyor. Yani dünyada bu zamana kadar özellikle Windows tarafında geliştirilen yapay zeka tabanlı ilk işletim sistemi. Dolayısıyla Microsoft ekibi de gerçekten canla başla burada çalışıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yine burada dünyada en çok kullanılan işletim sistemi de Windows olduğundan ötürü bizi takip edenlerle Windows 11'e ilerleyen günlerde gelecek olan Hey Copilot sesli komut özelliğini de paylaşmak istedim.
Bizim gündem başlıklarımız bu haftalık bu kadardı. Umarım herkes keyif almıştır.
Umarım bu haftaki teknoloji gündemini ilgilendiren konuları beğenmişsinizdir. Bir sonraki haftalık doz programımızda, serimizde görüşmek üzere. Bize en büyük desteği kanala abone olarak, bu videoyu beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.